Bitcoin'de 2025 yılında ikinci yarısında neler bekliyorum, neler yapacağım bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben Bitcoin'lerimin %60'ını zaten Bitcoin 100 bin doları geçtikten sonra satmıştım. %40'ı elimde. Onları hold etmeye devam ediyorum. Onun dışında sattığım %60'tan gelen pasif getirileri, yani başka bir yatırım aracına geçirdim. Buradan gelen pasif getirileri Bitcoin'e yatırmaya devam ediyorum. 2025'in başından beri. Ne yapıyorum mesela? Her gün bir tane Bitwise ETF alıyorum. Şu anda 55 dolar civarında gördüğünüz gibi. Bazı günler 2 tane. Bu neden? Cumartesi, pazar tatil olduğu için yani haftada 7 tane alıyorum denebilir. Şuradan da görüyorsunuz her gün aldığım Bitwise ETF'leri sürekli almaya devam ediyorum, edeceğim. Dolayısıyla bir realizasyon yaptık, mecburen yaptık. Şimdi burada yatırım kişiye özeldir. Ne yazık ki risk alma seviyenizi biriyle beraber belirlemeniz lazım. Yani mesela başka bir seviyede olsam ben, daha genç olsam ve çalışıyor olsam hiçbir Bitcoin'imi satmazdım. Gerekirse 4 sene daha beklemeyi göze alırdım. 4 sene daha Bitcoin'e yatırım yapmayı göze alırdım. Ve öyle devam ederdim. Ancak yavaş yavaş artık emeklilik zamanımız geliyor, yaşlanıyoruz. Dolayısıyla da yaptığım işlem %60'ını realize etmek Bitcoin'in, kalan %40'ı hold ediyorum. Ve yatırım yapmaya devam ediyoruz. Şimdi burada pasif getirilerle Bitcoin'e yatırım yapmaya devam ediyoruz. Son 6 ay içerisinde bir boğa daha geleceğini düşünüyorum ben. Bir dönem daha yaşanacağını düşünüyorum. Bu 3 ay mı, 4 ay mı olur, 5-6 ay mı olur yükseliş? Emin değiliz. Çok fazla etmen var burada. Hesaplaması gerçekten çok zor. Yani borsalardaki Bitcoin miktarına bakalım. Ne zamana? 2022 yılından beri gösteriyor. Şu anda 2,5 milyon Bitcoin var borsalarda. 3.4 milyonun 2,5 milyona düşmüş. Düzenli bir düşüş gösteriyor burası. CryptoQuant. Şimdi şurası neresi? Coin Glass'a baktığınız zaman bir düşüş 2.1 milyona, sonra tekrar yükseliş, sonra tekrar düşüş gösteriyor. 2.16 milyon gösteriyor. Şimdi şu grafikle şu grafik farklı, hangisi doğru? Burada düzgün lineer bir düşüş gözükürken bu Mayıs ayı değil mi? Yani günümüz. Bir dakika, bu Nisan'ı gösteriyor. Bir ay geriden mi geliyor bu? Nisan 18.
Şu nedir abi? Şubat'ta dipte gösteriyor. Çıkıp Mart işte hangisi doğru bilemiyoruz. Borsalardaki Bitcoin miktarıyla fiyat ters orantılı. Bu iki grafikte de böyle gözüküyor. Evet ama miktarlar farklı. Her neyse, neticede şu anda tarihi diplerde gibiyiz gözüküyor. Yani boğa diplerinde gibiyiz. Bunu yakın zamandan alıyor. Zamanı nasıl şey yapıyoruz? Niye görmüyoruz abi zamanı? Ücretli girmek gerekiyor herhalde. Her neyse. Fear and Greed Index, Extreme Greed'e geldiğimiz zaman dikkatli olmak lazım. Satma zamanı gelmiştir oluyor. Şu anda Greed'deyiz. Bir Extreme Greed yaşayacağız. Daha önemlisi dünya para supply'ı, monetary arzı artıyor. DXY değer kaybediyor. Bütün bunların hepsi Bitcoin fiyatının artacağının işareti. Nereye kadar artacak? Nasıl artacak? İşte bunlar sıkıntı, tahmin etmesi de sıkıntı, işlem yapması da sıkıntı. Ben ne yapacağım? Bir miktarını 110 bin doların üzerinden satacağım. Bir miktarını 120 bin dolara gelince satacağım. Bir miktarını 140'ta, sonra da bekleyeceğim. 240'a kadar yolu olduğunu düşünüyorum ben Bitcoin 240'a kadar gidebilir. Risk alabilecek seviyede olsaydım hiç satmazdım. 110 bin dolar stop loss'la giderdim yani. Onu söyleyeyim. Sonra şuna bakalım. DXY'ye bakalım. DXY ne dividend ya? 100.9'a düşmüş. Bunun 90'ın altına gelmesi olası. Gelirse çok büyük bir faydası olur Bitcoin'e. Benim şahsi görüşüm. İnşallah gelir.
Haftalıkta baktığımızda biraz artarken bile Bitcoin fiyatı artmış. Biraz geriden geliyor diyebiliriz şimdi. Bunun daha da aşağıya inmesi lazım. Ki hem Amerikan borsası coşsun hem Bitcoin coşsun. Bitcoin coşkusu da olursa çok fena olur yani. Ben olacağını düşünüyorum. Şahsi görüşüm. Ama dediğim gibi çok fazla etmen var. Yani Trump ne yazık ki yan çizdi. Doğru düzgün bir açıklama yapsaydı, yani deseydi ki 6 ay içinde yasalları çıkartacağız. 6 ay sonra da her gün şu kadar Bitcoin alacağız. Misal veriyorum. 450 tane Bitcoin alacağız ve hedefimiz 5 milyon Bitcoin. Bitcoin aldığımız Bitcoin'leri de şeyden önce satmayacağız. 12 seneden önce satmayacağız. 12 sene sonrası için alıyoruz. Böyle bir şey deseydi evet, Mars'a gitmiştik ama demedi. Ya siyasilerin girmemesi daha iyi aslında. Hiç girmeseler, hiç karışmasalar daha iyi de. Girdikleri her yeri mundar ediyorlar. Buraya girmeseler bari siyasi dolandırıcı herifler. DXY yaptık. Tamam. Neye bakacaktık? World Money Supply. Şuna dikkat edeceğiz herhalde. Şuna baktığınız zaman evet, artış devam ediyor. 92 trilyon dolara çıkmış. Major Central Banks dediğine göre herhalde 7-8 tane Merkez Bankası'ndan gidiyor. Global diyelim. Bap bap para bap. Yeşil ne abi? Bitcoin'i geç şimdi. Şimdi bunu biri TradingView'de yapmış herhalde, değil mi? Her neyse. Para arzı azalmış, sonra artmış. Yani para arzı da artıyor.
Para arzı artıyor, DXY düşüyor. Bunlar bizim için pozitif şeyler. Borsadaki Bitcoin miktarı azalıyor. Bu da pozitif. Ama dediğim gibi <clears throat> risk kişiye özeldir arkadaşlar. Bu seviyeden sonra eğer yüklü miktarda girecekseniz 4 sene boyunca satış yapmamayı göze alacaksınız veya stop loss'u göze alacaksınız. Yani zarar etmeyi göze alacaksınız. Yoksa şu seviyeden sonra riskli. Ben ne yapıyorum? Her gün bir tane Bitcoin ETF alıyorum. Onun dışında Türkiye'de de arttırabildiğim, tamamen kendi öz kaynaklarımla arttırabildiğim. Ne yapıyorum? Dışarıda yemek yemiyorum. Kendim pişiriyorum. Mümkün olduğu kadar yeni kıyafet almıyorum. Yeni ayakkabı almıyorum. Arabam yok. Bütün bunları arttırıp arttırıp Bitcoin almaya ben devam ediyorum. Ve %40'ı da Bitcoin'lerimin, topladığım Bitcoin'lerin yaklaşık 20 bin dolardan aşağıda toplamışımdır ortalama olarak. Elimde tutmaya devam ediyorum. Ama dediğim gibi bu seviyeden sonra sıkıntı yaşayabiliriz. Sıkıntı yaşamamamız için dikkatli olmamız lazım. Yayında kimse var mı? Soracağınız bir şey varsa sorun, cevaplamaya çalışayım. Uyarı gitmiyor herhalde kimseye. YouTube kısıtlama uyguluyor arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar videolarıma like atın. Yorum yazın. Bir şeyler yapın. YouTube kısıtlamasını aşalım inşallah. 54 geçiyor. 2 dakika bekleyeyim. 2 dakika sonra ayrılırız.
Sorusu olan varsa bekliyorum dedim. Son dakikalar. Sorusu olan varsa bekliyorum dedim. Son Rusya-Ukrayna savaşını konuşacaktık ya. Sonrasında Rusya Federasyonu çöker mi çökmez mi onu da konuşmak lazım.
Sorusu olan varsa bekliyorum dedim. Son
Rusya-Ukrayna savaşını konuşacaktık ya.
Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında Batı
Sonrasında Rusya Federasyonu isteseydi batırabilirdi. Tamamıyla yok edebilirdi.
Rusya-Ukrayna savaşını Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Rusya Federasyonu Batı isteseydi batırabilirdi. Tamamıyla yok edebilirdi.
Biz olsaydık Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Rusya Federasyonu Batı isteseydi batırabilirdi. Tamamıyla yok edebilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Aslında Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Çarlık Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Çarlık Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Çarlık Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Çarlık Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Çarlık Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Çarlık Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı
Çarlık
aslında Sovyetler Birliği dağıldığında
Batı isteseydi batırabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı'nda yok edebilirdi. Yani Rusya'yı
Tıt. Tamam. Bitirebiliriz. Gördüğüm kadarıyla sorusu olan kimse yok. İzleyen kişi de yok herhalde. Sesim geliyor mu ondan da emin değilim. Neyse bir yayını izleyeyim bakayım. Olmadı private yaparız.